Bir iyilik yap ve bu evi sorun çıkarmadan terk et. Ve o gerçek dediğin ablana git.
Bir daha sakın bana o sesini yükseltme. Yoksa...
Amca!
Varun! Ne yapıyorsun sen?
Ellerimi kavuşturup senden rica ediyorum amca. Lütfen bir sorun çıkarmadan bu evi terk et.
Şimdi sen beni kendi öz kızımdan ayırmak mı istiyorsun? Görürsün sen.
Haddini bilsen bence çok iyi olur. Yoksa senin amcam olduğunu unuturum ona göre.
Hayır Rajeev. Ne yapıyorsun sen ha? Çekil. Bırak onu. Çekil. Sakin ol.
O benden büyük. Ben ona saygı duyuyorum. Çünkü sen amcamsın. O yüzden sana el kaldırmayacağım. Ama bir şeyi iyi anla. O çok övdüğün, o ablan Sideşvari Devi benden asla kaçamayacak.
O yalnız değil. Çünkü kardeşi onun hep yanında. Sakın ona zarar vermeye kalkma.
Seni yine uyarıyorum. Şu an sadece yaşına hürmet ediyorum. Yoksa böyle devam edersen.
Senin bu boş tehditlerine karnım tok. Cesaretin varsa saldır hadi. Saldır!
Bu çok yanlış. Çekil. Hadi gel Rajeev. Lütfen benimle gel. Ne yapıyorsun sen?
Kuhu lütfen bu işe karışma. Beni iyi dinle. O öz ablan Sideşvari'ye söyle benden ve ailemden uzak dursun. Yoksa tüm olacaklardan sorumlu olursun. Bu arada bu evi hemen terk et ve git. Bir daha da sakın geri gelme.
Rajeev yapma. Sancıv lütfen. Lütfen konuş onunla. Lütfen onu durdur. Çok sinirlendi.
Yenge, Rajeev abim haklı.
Sen buradan kime atıyorsun ha? Burası benim evim. Burası ablam Sideşvari'nin evi.
Boş versene.
Baban Devnarayan Çandel burayı bizden zorla aldı. Anladın mı?
Sen ne saçmalıyorsun bakayım? Bu evde dahil her şey babamız Suderşan'a ait. Yani doğal olarak Narayan Chandel'e. Yani bana. Babam bu ev dahil tüm mülklerini bana bıraktı, unutma. İşte vasiyetnamenin bir kopyası. Oku hadi. Sen avukatsın değil mi? Oku.
Buna inanamıyorum. Bu nasıl bir çelişki Yüce Tanrım? Birazdan burada fırtına kopacak.
Çok iyi Devnarayan. Yine her zamanki kandırmacalarına başladın, öyle değil mi?
Bu sahte.
Olabilir. Ama ne olursa olsun bunu kanıtlaman gerek.
Hey! Sen ne diyorsun baba? Neden kardeşinle kavga ediyorsun böyle?
Bu vasiyetnamede senin adın bile geçmiyor Prabha abla.
Bana abla deme Barun. Ve Dev. Sen vasiyetnameden adımı çıkarmışsın. Neden?
Evet. Bu vasiyetnameyi Sideşvari gibi çakallardan korumak için. İşte bu yüzden öyle gerekti.
Bu adam delirmiş. Ben Barun'a güvenmekle büyük bir hata yaptım.
Bumi, yanıma gel.
Hayır hayır, sakın gitmeyin. Hiç kimse hiçbir yere gitmiyor, hayır.
O gidecek. Amcam bu evden gidecek. Onu bu evden atacağım ama kardeşlerim bu evde kalacak. Onlar bu evden evlenip gidecek.
Lütfen baba, sakın düğünüme bile geleyim deme.
Bumi, babanla nasıl böyle konuşursun sen? Rajeev, neden kavgayı büyütüyorsun? Lütfen bunu yapma. Toprak ve mülk için kavga etmek doğru değil. Burası onun da evi Rajeev. O yıllardır burada yaşıyor. Biz bir aileyiz. Birlikte yaşamalıyız. Lütfen işleri daha da kötüleştirme Rajeev.
Seni uyardım.
Sakın bu işe karışma.
O zaman sen de karışma. Neden bu kavgaya giriyorsun ki? Uzak dur lütfen. Bırak da bu işi büyükler çözsün. Neden beni anlayamıyorsun? Lütfen bunu yapma Rajeev. Yoksa her şey mahvolacak.
Ama ben bunu...
Bu meseleden uzak dur. Sen fakir bir aileden gelen zavallı bir kızsın. Sakın bu işe karışmaya kalkma. Bu senin değil, Çandellerin meselesi. Anladın mı? Bu tamamen bir onur meselesi. Sen karışma. Ayrıca oğlum Rajeev doğru olanı yapıyor. Onun tamamen arkasındayım. Eğer gelecekte de tıpkı bugünkü gibi ailevi sorumluluklarını yerine getirecek olursan, işte o zaman sevgili oğlum, o zaman benim tek varisim olmaya hak kazanırsın ve tüm mülkler senin olur.
Hayır. Hayır. Rajeev bu ailenin reisi olmayacak. Onun hayatı tehlikede. Ailenin başına geçmeyeceksin. Bu ailenin reisi olmayacaksın.
Kuhu.
Buna izin vermeyeceğim.
Ama bu onun sorumluluğu yenge. Ailenin reisi o olacak. Bu onun hakkı.
Bunu nasıl söylersin Sancıv? Sen her şeyi biliyorsun. Sana o gün gördüğüm rüyayı anlatmıştım.
Benim için endişelenmeyi bırak artık Kuhu. Ne olursa olsun sorumluluğumu yerine getirmem gerek. Kız kardeşlerimi evlendirmem gerek. Sonra da alnımın akıyla ailenin başına geçeceğim. O yüzden bana engel olmaya kalkma. Yoksa bozuşuruz Kuhu. Sakın yoluma çıkmayın. Sakın yoluma çıkmayın. Ne pahasına olursa olsun bunu yapacağım.
Hayır, istemiyorum. Lütfen bunu yapma Rajeev. Bir şey kanıtlamak zorunda değilsin. Senin hayatın benim için çok daha önemli Rajeev.
Her ne olursa olsun yanımda olmalısın Kuhu. Bana bunları söyleyerek kendini karım olmaya layık görmüyorsun.
Sen hiçbir şeye layık değilsin. Çünkü bu ailenin reisi sadece ama sadece Avdeş olacak.
Oğlum bu ailenin reisi olacaktı. Eğer benim oğlum olamadıysa o zaman sen de olamayacaksın Rajeev Narayan Chandel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.